Hayırdır birader? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Manyak mısın sen be? Lan manyak!
Dostum. Amcaoğlu amcaoğlu. Kanki bana eşya versene ya. Çok açım. Ana şurada birisi duruyor. O kim öyle kafası kel? Dayı ne yapıyorsun ya?
Ne diyorsun abi ha? Tamam amcık. Siktir lan. Siktir.
Şimdi bu yetmiş beş kim ödeyecek bana?
Allah tuttuğunuzu altın etsin. Dayı Nesquik var mı ya?
Lan!
Ha.
Lan oğlum Vivi! Lan! Lan!
Hayır. Niye sesim herkese benziyor? Lanet olsun adamım. Ses tonumu acilen değiştirmem lazım. Artık biraz da ince mi konuşayım, kalın mı konuşayım ya? Dur. <clears throat> Kanki vurma. Vallahi hiçbir şeyim yok.
İstiyorsun?
Ben arkadaş diyorum. İki tane bounty, bir tanesine kız. İstemiyorum onları.
Al bunları, kendi zırh bir şeyler yap.
Sevgi istiyorum, sevgi. Yapma. Beraber oynayalım mı?
Benim takımım var zaten.
Yine yalnız bir antrenmandayız. Yalnızlık zaten doğasında var. Kalabalık olsan da yalnızsın aslında.
<laughs> Beni takıma alır mısın lütfen? Lütfen beni takıma al. Bak her şeyi yaparım. Size help yaparım.
Biz, zaten okuldakilerle oynuyoruz. Takım full bizim.
Herkes kendi için yaşıyor.
Ama takım tamam, ben de sizin okula geleyim. Sizin sınıfa geleyim. Sizin sınıfta okuyayım. <laughs>
Olur gel ya.
Ne, sen nerede okuyorsun? Ben geleyim.
SAĞMACILAR Lisesi'nde okuyorum.
O zaman hemen şimdi yola çıkıyorum dostum. Hadi gidelim. Help yapacak mı bana?
Efendim?
Help help lazım bana.
Ben sana yapayım, setimi atayım istersen.
Dün sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım.
Ben sana yardım edeceğim. Gel şuraya, şurada loot kasacağız.
Ne diyorsun ya? Orada loot mu var? Ne diyorsun? Orada nasıl loot var ya?
Efendim?
Yeni mi? Yeni güncelleme mi geldi? Hayır
Bende silah var, ben onları halledeceğim. Sen güven bana.
Ben herkese güvenemem ki. Yapamam yani. Ben sana şu an güvenemem.
O zaman yollarımız burada ayrılıyor. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Bu sabah gittiğini anladım, ağladım sana, şarkı yazdım.
Bana dört yüz elli dört tane şey lazım ya. Taş lazım. Var mı? Şey var mı? Ee, hava pompası var mı? Oğlum ne oldu?
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Türkiye'de en son bulunulması gereken yere hoş geldiniz.
Hmm, insanlar burada bir şey alıyor. Kanki F bir var mı iki tane ya?
Bir ne kanka?
F bir kanka senin klan tagın ismi değil mi F bir?
Evet.
E, tamam iki tane F bir lazım ha. Aynen.
A K satarım.
A K alırım.
A K diyorum. E, A K karşılığı hurda satarım.
Alırım. Hur, ben hurda da alırım.
A K istiyorsun.
Ne veriyorsun?
E ne verirsin?
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira taksi yazdı diyorum sana ya.
Ne vereyim?
Bin or bin orada veririm. Yani ne verirsiniz bin orada?
Kardeş sen F bire ne vereceksin?
Help?
İki tane F bire.
Kanki ben ne vereyim sana? Ee, valla iki tane eşyam var değerli.
Galiba benim klan bir yerden tanıdık geldi sana.
Bir kenarda konuşalım.
Aa Mordi. Lan sen bizim Taha'nın arkadaşı değil misin?
Yok.
<laughs>
Kanki bu çok ses yapıyor ya. Biz uzağa gidelim ya.
Ne vereceksin kanka?
Gelmesene Enver Paşa.
Klandan mı? Mordi.
İsmet Paşa'yı mı çağırayım?
Hadi git, çıkamayacaksın kanka.
Ben Sağmacılara geleceğim. Arkadaşına söyle.
Bana gelsene Mordi.
Bir de deniyor.
Sağmacılara geleceğim.
Sen nerede? Memleket neresi? Memleket söyle gideyim.
Şş, Dubai benim. Dubai.
Ha.
Kanki şimdi bende iki tane değerli
Evet kanka hızlı.
Şeyler atar mısın bana Emir?
eşya var. İki tane F bir lazım.
Nedir kanka?
Kanka bir tane kayalardan cevher toplamak için çok önemli bir silahım var.
Kanka ne?
Yeni geldi oyuna. Bir tane de kanka cesetleri parçalamak için, o da yeni geldi. Bunu kovsana.
Öyle adını. Oyuna yeni gelen şey.
Banlatsana. Oy ne diyorsun ya? Kanki attım.
Görüşürüz kanka. Kalsın.
Kanka olmaz öyle ama. Olmaz öyle. Sen F bir attın, bunları al. <laughs> Bu F bir silah yapmaya çalışacağız. Kanki bende çok önemli bir tane şey var, silah var. Değişir misin P iki ile? Bir, bir gel, bir gel yayla. Bir gel, bir gel. Gitme, gitme.
At güzel paşam.
Bir gel buraya gel.
Öldürme.
Kaymak lazım, kaymak lazım.
Öldüreceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane F bir aldık. Bir tane arkadaşımızdan dolandırdık. Ve F bir nasıl silah yaparız izleyin şimdi. Kim kanki? Bir şey. Oğlum niye? Nereye gidiyor bu insanlar? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? <laughs> Gel gel.
Eee dışarı çıkartalım öldür değil mi?
Gel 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 bir şey diyeceğim.
Yok kankam sağ ol.
Gel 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 vallahi çok önemli lan.
Vallahi bak.
Oğlum B M W alacağım sana. <laughs> Oraya gel. Oğlum açılın lan, babanız geldi lan.
Tutsun. Bir saniye canım benim hadi.
Açılın lan.
Tamam çıkıyorum bekle.
Mordi.
Burada var mı abiler ya?
Reis bir saniye bak vereceğiz be loot ya.
Oğlum salsana borcu bak kafana vuracağım şunu bam bam bam.
Kanka kumaş ver çıkacağım söz.
Sıkabilsem kafasına ki. Tamam al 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 ben vereyim.
Kanka al atla ya bunları.
Sana şuradan ya.
Bu insanlar <laughs> ne açıyor oğlum?
Ama ama bana bir tane hurda atsana ya, silah alacağım şuradan.
Aha Enver Paşa. Enver Paşa.
Vallahi yok.
Tamam silah atabilir misin?
Diyeceğim çıkabilir misin oradan?
Ben sana bin hurda atsam.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Kaan bir gelsene kanka.
Sıranı bekle.
Kaan çok önemli bir şey diyeceğim kanka. Bir gelsene.
Ya bu oyuna on üç yaş altı giremezsin ya.
Kanka bir gel Kaan. Kaan gel Kaan. Kaan!
Bir gelsene.
Ha, ha canım benim, ha bebeğim. Ha güzelim.
Ya oğlum illa bağırayım mı? Gel ya.
Ha canım. Bunlar benden, sıkıntı yok, benden bunlar.
Orada ver ver.
Bu benim karım, diğeri çocuğum.
Kanka İmamoğlu ne zaman dışarı çıkar?
Ne anlatıyorsun?
Kanka vallahi İmamoğlu çıkmadı, ben İmamoğlu için içeri girdim biliyor musun? Çünkü yattım içeri.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen.
Dayı bende çok özel bir eşya var. Kısa mesafeye atılabilen güvenli bir şey. Ben bunu takaslamak istiyorum iyi bir şeyle.
Oo.
Kaan bana bir tane silah verebilir misin kanka? Sana çok özel bir eşya vereceğim. İki tane hatta.
Canım vallahi silah verdim.
Kanka vermen lazım, vermen lazım. Bak çok önemli. Adamlar dışarıda beni kesti.
Oğlum, Başka silah kalmadı. Al bak adam.
Enayi misin kanka? Arkadaşlar iki tane pompalımız oldu. Bir tane de F bir var. Bunu Thompson yapmam lazım acil. Bu kim? Limoncu bir gelsene kanki. elli lira limon satacağım sana, gel. Gel acil, önemli. Buraya gel. Gitme.
Kime?
Limoncu buraya gel yoksa öldüreceğim seni.
Efendim reis, efendim.
Kanka bana limon versene.
Almadım hala.
Limon vereceksin.
Limonum yok.
İtaat edeceksin.
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim. Bana itaat edeceksiniz.
Bana üç yüz tane taş vermezsen evine kadar takip ederim seni, haberin olsun. Nerede yaşadığını da biliyorum, panelden izliyorum her şeyi.
Nerede yaşadığını biliyorum, panelden izliyorum her şeyi.
Senin ismin neydi bu arada? Tamam dayı eyvallah, teşekkür ettim ama az atmışsın ya. yüz seksen tane atmışsın. E, şimdi de kaç oldu? iki yüz elli sekiz oldu.
Ben sana dört yüz attım.
iki yüz seksen üç var.
Aslan Allah'ın şuna biraz taş at ya.
Ya benim bir tarafıma kafası kesim var ya. Lan oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Taşı ne yapacaksın kral sen? Bu sunucuda taşla ne işin var acaba?
İnşaat, inşaat, inşaat işiyle uğraşıyoruz. Taş lazım, bitmedi.
Ha, anladım anladım. Müteahhitsiniz değil mi?
Aynen kanka, insanları dolandırıyoruz. Hemen, hemen arkadaşlar tilt edelim.
Bak sana vuracağım. Amına kodum çık şimdi ben vuracağım.
Oğlum niye küfür ediyorsun?
Oğlum niye küfür ediyorsun?
Kanka iki yüz elli odun ver, vallahi gideceğim, söz. Yemin ederim. Bana odun ver bak, gitmem. Bak senin belan olurum limoncu. Bir şey diyeceğim sana.
Kapıyı aç.
Bir Red, Red Rose gelsene bir. Önemli ama arkadaşın gelmesin.
Bir dakika bir
Gel gel. Gel sana bak şimdi ne diyeceğim.
Ben ben dışarı çekiyorsun.
Sen sen o Red Rose'u tanıyor musun?
Hangi Redos?
O arkadaşım var ya. Lan <laughs> siktir. O ar Lan karıştı amına. O arkadaşın gelmesin ama bak. Bak geliyor ama bak. İsmi ne amına koyayım? Limoncu.
Geliyor ama bak. Ne oluyor lan burada? He?
Kanka o siz limoncuyla Discord'tasınız değil mi?
Aynen.
Kanka sen o limoncuyu tanıyor musun? Ben tanıyorum o arkadaş.
Arkadaşım.
Sen nereden arkadaşın kanka? Ben de tanıyorum arkadaşı. Geçen vibe beraber oynadık.
Geçen vibe beraber oynadınız.
Aha.
Hasan doğru mu bunlar?
Dur dur. Hasan'a söyleme ama bak. Hasan'a söylersen olmaz kanka. O Hasan geçen beni dolandırdı. Haberin olsun. Dikkat et ona.
Ya sen ben şüpheleniyordum ondan.
O sıkıntı.
Ben Fevzi.
Sıkıntı bak. Dikkat et ona, dolandırır seni, haberin olsun. Ge- gerçek hayattan tanıyorum ben onu.
Sıkıntı.
Gerçek hayattan tanıyorum.
Oo bak sen.
<laughs> İnsanları birbirine kırdırıyor. Bir gel bir gel bir gel bir gel bir gel. Buraya gel.
Ya sen kimsin ya? Sen kimsin?
Bir gel. Kanki bana Erhan bir gelsene. Gel kanka. Önemli. Kanka bana bir tane silah lazım. Bak üzerimde çok değerli eşyalar var. Benimle trade yapar mısın kanka? Sana beyit atmayacağım söz.
Yalan söyleme ya.
Ne diyorsun oğlum sen? Erhan T R. Seni hiçbir zaman unutmayacağım. Hiçbir zaman unutmayacağım. Her zaman kalbimdesin. Ama fazla mermi atmışsın kanka. on sekiz tane mermi atmışsın. Biraz daha olsa iyi olurdu yani. Şırınga da lazım. Bana H Q set lazım bir tane. A K lazım. M iki, Sur. Biraz taş, odun, metal lazım. Var mı bunlar?
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz.
Kanka olmadı. Az az oldu. Aa lan, lan al lan, canımı al amına koyayım ya. Canımı al ya.
Neden dostum, sağ ol, teşekkür ederim.
Öyle yaptı, ellerini iki yana açtın ya. Çok üzüldüm ya. Of lanet olsun, nasıl bir adamım ben ya.
Ayrılık çıktım.
Sana çok önemli bir şey demem lazım. Senin bir tane arkadaş var. Beyaz kıyafet giyiyor. Daha demin yanındaydı. Discord'tasınız.
Bak yine gitmiş kime yalan atıyor, gel gel. Bak bak bak. Vay gözlerini ortalığı karıştırıyor bak. Kanka bak şu adam gay, şu adama inanma. Acayip gay bir adam.
Beni de bir kere güvenli bölge dışına çağırdı yani hiç hayra alamet değil. Şu arkadaki.
Erhan.
Sapık herif.
Kanka vallahi yalan söylüyorlar. Bak yemin ediyorum yalan söylüyorlar. Kanki yemin ediyorum yalan söylüyor. Hepsi iftira, hepsi kuru iftira.
sen Busun oğlum, sen beni karakol dışına. Oğlum sen benim dağlara çarptın dedin. Gel şu dağlara gidelim hele dedin gel.
Erhan vallahi yalan kanki.
gel dedim, gel Dedim.
Vallahi beyit atıyorlar.
Ne yaptı sana dağlarda?
Sen sen böylesin sen.
Oğlum susun lan.
Böylesin.
Oğlum susun lan.
Yok abi.
Liman sussana kanka.
Liman sussana.
Erhan vallahi yalan, billahi yalan.
Yo ya bana.
Ben hiçbir şey yapmadım. Bu arkadaş beni geçen vibe dolandırdı. Arkadaşına şikayet ettim. Beni bütün karakolda ismimi çıkartıyorlar kanka, hepsi yalan.
Kanka bu adam bir sapık götünü
Kral şu kral mor dedi, mor diye bir adam var gay. Dikkat et.
Ne diyorum ben?
<laughs> Oğlum ismimiz çıktı karakolda abi.
Bak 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 gay. Ben, ben korkarım abi.
Güvenmiyorum. Ben geliyorum.
Ben ben namuslu bir adamım.
Gel
Gelmem abi.
Buraya gel.
Ben gelmem. Gel.
Ben gelmem.
Memelere bak, memelere bak. Öf. Memelere bak, memelere öf.
Amına kodum bu da azmış oyuna girmiş.
<laughs> Furkan. Furkan bir şey diyeceğim. Furkan bir dur dur Furkan dur dur bir şey isteyeceğim. Furkan dur dur. Oğlum dur dur şunu.
Furkan dur lan.
Bir tane şarkı istesem açar mısın? Kanki Pepe. Pepe çok üzülüyor. <laughs>
That's good. I don't know where it is, but it's good.
Kazuto, this guy, this this guy, this guy,
Gay, more this gay. Bir adam.
this guy, this guy, this guy, this guy, this guy, this guy, problem.
This guy?
Problem.
Are gay?
Erhan bir gelsene kanka ya. Çok ses var buralarda ya.
Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi?
Kazuto, do you have big dick?
Yes.
Nasıl yes?
Uh, it's okay.
It's okay?
It's decent.
Ah, decent ah.
Yeah, yeah.
Small or big bro?
Yeah, yeah. Mm, big. It's it's decent.
Ha. Ne diyorsun ya? Oğlum git peşimden lan. Seni istemiyor ki. Seni kimse sevmiyor oğlum.
Takladın da bey.
Oğlum ne oluyor arkada amına koyayım? <laughs> Oğlum ne oluyor amına koyayım?
What the f-
What the...
Kardeş şu kapat voice gibi Allah rızası.
Bir git bir git. Bir git bir şey diyeceğim. Bir git. Oynayacağım bir git. Gel bir gel gel bir.
Oh.
Git bir git. Gel bir gel tamam gel. Git git tamam git git.
Şu an şakanın sırası değil.
Bro follow me.
<coughs> Yes sir.
Come bro come. Come. Vallahi I don't kill you. Vallahi trust me bro.
Bro, it's lagging.
Bro I have gun. I have gun to take. Take bro. Okay nice. Bro.
Thank you.
Bro kill kill this guy <laughs> bro.
Yes.
Amına koyayım. Lan lan lan. Lan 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 lan. Neden benim arkadaşlarım hepsi salak ya? Of ya. Neye geliyorsun? Neye? Neye geliyorsun? Neye geliyorsun? Vay come bro. Arkadaşlar sunucudan mute yemişim ya. Of ya. Ne yapacağım? Maalesef artık bu serverda oynayamam.